Katıldı. Galaya Avrupa Birliği Bakanı ve Baş Müzakereci Egemen Bağış'ın yanı sıra siyaset, sanat ve iş dünyasından çok sayıda davetli katıldı. Bağış, okulların hikayesinin bir filmle anlatılmasının önemli olduğunu söyledi.
Çok önemli bir mesajı var bu filmin. Türk okulları dünyanın dört bir yanında bu ülkenin dilini, bu ülkenin değerini, bu ülkenin kültürünü bütün dünyaya yayıyor. Gerçekten bu okulların vizyonunu ortaya koyan, başta Sayın Fethullah Gülen hocamız olmak üzere bütün kahramanlara ben yürekten teşekkür ediyorum. Zaten öyle bir vatan sevgisi, öyle bir bayrak sevgisi ancak Sahara'nın elli derece sıcağıyla Sibirya'nın eksi elli derece soğuğu arasında insanların bu özveriyi göstermesini, sevdiklerini bırakmalarını, analarını, babalarını, ocaklarını, yarlarını bırakmasına ancak imkan verebilir. Selam.
Film Senegal, Afganistan ve Bosna Hersek'teki Türk okullarında görev yapan üç öğretmenin hikayesini anlatıyor.
İnşallah Meltem.